Herkese merhabalar. Bugün size sadece 15 dakikada hazırlayacağınız, üzeri nar gibi kızarmış, içi puf puf, hiç yağ çekmeyen nefis bir hamur kızartması tarifim var. Tarif için derin bir kap içine 2 adet yumurta kırın. Üzerine 1 çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı tuz ekleyin. Malzemeleri çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırın. Ardından malzemelerin üzerine yarım su bardağı rendelenmiş kaşar peynir, yarım su bardağı rendelenmiş beyaz peynir, 1 tutam ince ince doğranmış maydanoz, 1 paket kabartma tozu ve 3 su bardağına yakın unu azar azar ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğurun. Hamuru açacağınız tezgahın üzerine biraz un serpiştirin. Hamuru tezgah üzerine alın. Üzerine de hafifçe un serpiştirip merdane yardımı ile çok kalın olmayacak şekilde açın. Açtığınız hamurdan bir su bardağı yardımı ile yuvarlaklar kesin. Siz istediğiniz herhangi bir kalıbı kullanabilirsiniz. Hamurları kestikten sonra kenarında kalan hamur parçalarını dikkatli bir şekilde alıp tekrar birleştirip aynı işlemi uygulayın. Ardından kestiğiniz hamurları tek tek alıp orta ateş üzerinde ısıttığınız yağın içine koyun. Alt tarafları hafifçe kızarıp kabarmaya başladığında hamurları maşa yardımı ile ters çevirin. Diğer tarafının da pişmesini sağlayın. Hamurlar çok kısa sürede piştikleri için yüksek ateş üzerinde kızartmayın ve yanmamasına mutlaka dikkat edin. İçi puf puf, yumuşacık, hiç yağ çekmeyen hamur kızartmalarım servise hazır. Mayasız yapımı ile çok zamanınızı almayacak bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.